Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bildiğiniz gibi aracımızın modifiyelerini kendimiz yapıyoruz. Amatör olarak e, yapmış olduğumuz işleri, uygulamaları sizlerle video çekerek paylaşıyorum. E, bu kanalda herhangi bir e, kazancım yok, beklentim yok. Sadece sizden tek isteğim videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz e, şu alttaki kırmızı kutucuktan abone olmayı unutmayalım. Tabii ki video sonunda abone oluruz diyorsunuz. E, bu sefer unutuluyor. Evet, bugün ne yapacağız arkadaşlar? E, bugün aracımızın farlarını böyle yeni nesil e, buharlı far temizliği yapacağız. Öncelikle zımpara işlemi, sonra bu e, far parlatma solüsyonuyla beraber e, aracımızın farlarını parlatacağız. Dahası ben e, diğer farı daha önce yaklaşık bir ay önce kadar e, temizlemişim. Oldukça etkili sonuç aldım. Buraya yapmadım çünkü buranın içini açacaktım. Buradaki far bayağı sarı duruyor. Hatta e, şu yakından göstereyim. E, olduğu gibi çizikler mevcut. Şu an e, kameraya yansıyor mu bilemiyorum. Dışarısından yüzeysel çizikler var. Bu çizikler arkadaşlar e, daha önceden nereden geldiğini bilemedim. Fakat kesin sonuç e, bunu aracımın dışına kullanmış olduğum branda yapıyor. Oto brandası aracımın farlarını çiziyor. Çünkü e, yaklaşık bir ay kadar önce bu farları ben güzel temizlemiştim. Bembeyaz yapmıştım farları. Bayağı etkili sonuç almıştım bu buharlı temizlikte. Bir kere e, brandayı serdim. Bakın şuralarda kılcal çizikler olmuş. Demek ki dört beş defa brandayı sersek bu far yine çizik içinde kalacak. Demek ki fara çizik yapan branda muhtemelen arabanın boyasında çiziyordur diye düşünüyorum. Evet, bu almış olduğumuz ürün linkini aşağıda bırakacağım. İçinde ne var setin içinde? Şöyle bir buharlı far ısıtıcısı var. Solüsyonu var. Far temizleme solüsyonu. İçinde birkaç farklı boyda zımparalar var. Ben bunu daha diğerine kullanmıştım. Zımpara boyları. Şu neydi? Bu da herhangi bir bant herhalde. Maskeli bant gibi bir şey. Yani pardon, eldivenmiş bu da ya.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon'
Evet, farın etrafında maskeli mantı yaptım. Her ihtimale karşı e, boya zarar vermeyelim diye. Kutunun içinden çıkan e, üç tane zımpara var arkadaşlar. Bakın beş yüzlük, bin iki yüzlük, bir de iki binlik sulu zımpara var. Bunları suyun içine koydum biraz yumuşasınlar diye. Farımızı ıslatarak bu şekilde zımparalayacağız.
Keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself.
Evet, farları zımparaladım. beş yüzlük yaptım arkadaşlar. beş yüzlük e, fardaki benim derin çizikleri almadı. Ben de elimde iki yüz yirmilik zımpara vardı. iki yüz yirmilikle bayağı geçtim. Yani bayağı e, sarı tondan değil beyaza geçtik artık. Beyaz renk gelmeye başladı. Bildiğiniz gibi bu e, her katta üzerinden kullanma kılavuzuna yazmışlar. Her zımpara e, kağıdını arkadaşlar onar, onar dakika zımparalayın diye belirtmişler. Yani e, on yirmi otuz dakika tahmini. E, bize dedin ki bir de araya ekstra bu girdi. Bizimki kırk dakika uzadı maalesef.
Ama e, zımparayı ne kadar iyi yaparsanız, ne kadar derin yaparsanız tabii e, sonuç o kadar daha temiz olur. Çünkü diğer farda ben yaptım. E, birkaç yerde zımpara eksikliği yapmışım. E, orada yani fazla e, verim alamadım. Ya dediğim gibi zımpara iyi yaparsanız sonuç iyi çıkacak diye bekliyoruz. Hadi bakalım, devam edeceğiz şimdi.
I be in my feelings, I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Bak her yaptığımızda biraz daha zemin kayganlaşıyor. Az önce daha pütür pütürdü. Şimdi biraz daha... Tabii e, yaparken de bol bol su kullanmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü sulu yapmazsak e, zımparanın vereceği tozlar yeniden farı çizecek, yeniden başa dönecek. Yani bu se- sebeple sürekli su kullanmak gerekiyor.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient.
Evet, farımızı farklı ölçülerde zımparalarla güzel zımparaladık. E, son hali bu şekilde böyle mat, e, pürüzsüz bir yüzey elde ettik. Tabii e, kuruduktan sonra şimdi cilasını yapacağız. Cilalama işleme geçeceğiz arkadaşlar.
A few minutes later.
Şu far solüsyonunu daha önce ben kullanmıştım. Ağzını şöyle bantladık. Bundan e, yaklaşık yarım çay bardağı kadar koyun diye belirtmişler. Bakın böyle yarım çay bardağı koyuyoruz. Bu şekilde. Şimdi e, bu far solüsyonu arkadaşlar e, kaynaması normalde e, sıvılarda, sularda yüz derecede kaynar. Fakat bu kırk derecede kaynıyor, belirtmişler. Evet, solüsyonumuzu e, kupanın içine koyduk. E, dört beş dakika kadar e, hafiften kaynamasını bekleyeceğiz. Yok, tam kaynamamış ya.
Yok, kaynamamış. Sen seyyarı getireceksin.
Yok, tam kaynamamış arkadaşlar.
A few minutes later.
Evet, solüsyonumuz kaynamaya başladı. Tabii ufaktan bir rüzgar esintisi var. E, bunu rüzgar, rüzgarlı havada yapmak pek doğru değil. Yani kaynamaya başladı. Ama aşırı rüzgar var şu anda. Rüzgar olduğu için de tabii bizim e, solüsyonumuzun buharı fara gelmiyor.
Aynen.
Ya, tam işlem başladık, rüzgar çıktı ya. Aksiliğe bak. Arabanın yerini değiştirsek yoksa.
Doğru.
Evet, çalkalattırarak daha güzel oluyor. Bu arada e, yaparken arkadaşlar fara değdirmemeye çalışalım. Eğer fara değerse illaki leke bırakabilir. Bu sefer yeniden zımpara yapıp yeniden e, işlem başlamak gerekiyor. Baştan başlamak gerekiyor.
Evet, ne zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Görüyorsun Şakir.
Aynen öyle. Rüzgarı kesmeye uğraşıyoruz.
Yani bu uygulama aslında demek ki biz açık havada yapmak lazım dedik ama açık havada yapmak iyi değilmiş ya.
Garaj gibi bir şey olsa da
Garajın olacak abi. Garaj olacak. Garajda yapacağım bunu. Kapalı mekanda. Biz şimdi böyle açık havada yapınca her yerden rüzgar esiyor. Rüzgar esince de buharı şeye vurduramıyoruz. Hatta şöyle göstereyim bak şöyle.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
One hour later.
Evet, farı cilalamaya başladık. Rüzgar çıktı, aksilik. Ee, tabii buharı tam vurduramadık. Vurduramadığımız için de biraz sıkıntılı e, problem yaşadık. Ama elimi tabii elimizden geldiği kadar e, bayağı far sarılıklar gitti. Oldukça güzel, hoş yeni bir fara elde etmiş olduk. Tabii ufaktan birkaç çizik kaldı. E, bir kat daha üzerine e, cila atıp, iki binlik cila atıp biraz daha buhar temizliği yapacağım. Tabii şu an değil, ilerleyen günlerde bunu yap- tekrardan yaparım. Bu arada tamponu da alttan vurduk. Şu yan taraf açıldı. Bak belki ben arkadaşlar alabilir. Sizin alçak araba kullanmanın sıkıntılarından birisi. Onu da bir ayarlamak lazım. Tabii farımız genel olarak yenilendi. O sarı fardan eser kalmadı Şakir.
evet, çok kaldı.
Değil mi?
Aynen aynen.
Evet, bir uygulamanın sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşırı rüzgar da var. Ee, bizim farımız aşırı sarı olmadığı için e, uygulama sonrasında e, yani öyle çok fazla parlamadı, beyazlamadı gibi düşünen arkadaşlar olabilir. Ama e, farın orijinal hali zaten bu şekilde. E, üzerindeki sar sarartıyı almış olduk, çizikleri almış olduk. Tabii ben bir kat üzerine daha ilerleyen zamanda tekrar geçeceğim. Uygulama sonrasında e, tabii farlara böyle e, vernik veya seramik gibi uygulamalar yapılır mı diye düşünen arkadaşlar olabilir. Onu da yorumlar kısmında size görüş ve fikirlerinizi yazarsanız memnun olurum. Ben şimdi farların üzerine son kat olarak bir hızlı cila uygulaması yapacağım.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my Tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.
Evet, bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
I'ma live up, head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night. I be